Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende.
Kime baktın küçük kız? Ne oldu? Kayıp mı oldu yoksa?
E, hayır ben Ayla Angın, Ayla Angın'a baktım.
Ayla Hanım, hadi gel benimle. Kim geldi diyelim peki Ayla Hanım'a?
Kiraz, Kiraz ben.
Tamam, sen bekle burada, ben haber veriyorum.
Ben çıkıyorum. Kiraz?
Savaş'cığım çıkıyor musun sen?
E- evet. Evet anne, çıkıyorum.
Ne haber Kiraz?
Aa, sen tanıyor musun bu küçük hanımı?
Tanıyorum. Tanıyorum.
Gerçi o beni sormuş ama merhaba. Ee, sen kimsin? Tanışalım mı? Ben Ayla.
Kiraz, gel seni eve bırakayım.
Yabancıların arabalarına binmem yasak. Sen de bir yabancı olduğuna göre gelemem.
Filiz'e söyleyecek misin peki?
Hangi birini söyleyeyim? Adının Barış olmadığını mı? Böyle bir evde yaşadığını mı? Yoksa öldü sandığı ailenin hala hayatta olduğunu mu? Hangisi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu anda her şeyin sana acayip göründüğünün farkındayım biliyorum. Ee, ama şu anda bunu anlamam mümkün değil.
Ablama yalan söylediğini anlıyorum ama.
Kiraz, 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 Kiraz. Bak, tamam. Ee, bak, sana bütün bu olanları anlatmak çok isterdim. Ama anlatamam. Benimle ilgili tek bilmen gereken şey ablanın ne kadar çok aşık olduğun. Gerçekten.
Nereden bileceğim bana yalan söylemediğini Savaş abi? Bak, sen benim ablamı çok üzeceksin. Onun kalbini kıracaksın. Biz onu çok seviyoruz. Bizim ona ihtiyacımız var.
Ya olur mu öyle şey? Ne biçim laf bunlar? Ben ablanı gerçekten çok seviyorum. Gerçekten. Evleneceğim ben onunla ya.
İnanmıyorum sana.
Ben ona ev aldım.
Ne yaptın?
Ev aldım. Ya normalde söylemeyecektim de şimdi mecbur kaldım. İstersen gösterebilirim. Hem konuşmuş oluruz. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.